Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüyle beraberiz bu, ve bu bölümümüzde arkadaşlar birinci seviye hesabımızla kupa kasmaya devam ediyoruz ve müthiş bir haberim var. Ne demiştim arkadaşlar size? İnşallah bana Pekka gelir demiştim. Tabi burayı gösterdim, Pekka sandınız ama değil ve du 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 dun. Reis geldi arkadaşlar. Reis geldi. Pekka birinci seviye ama olsun. Tam donanımlı zırha sahip, yavaş bir yakın dövüş savaşçısı, kalçasından sallar yani twerk yapardı herhalde ama kuvvetli bir yumruğu vardır demiş arkadaşlar. Ee, iki bin altı yüz canavar saniye başına hasar iki yüz seksen üç, bir nokta sekiz saniyede vurduğu için beş yüz ondur. Karaya vuruyor bildiğiniz üzere. dört nokta birlik bu deste dev iskelet yerine bu arkadaşı yerleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde bir deste. Bakalım destansı sayımız bir tane de, ya şu iki destansı kullanmadım. Bunları zaten kullanmak çok saçma oluyor arkadaşlar. Bizim durumumuzda ve şu sandıklarımızı açalım bakalım birer tane daha destansı verecek mi arkadaşlar? Taş verecek, evet. Ee, Tesla, Goblin kulübesi senin olsun kardeşim bunlar. Altın verdi, taş verdi, goblinler verdi, minyonlar verdi, güzel. Bu arada arkadaşlar marketten aldım Pekka'yı, herhangi bir sandıktan çıkmadı. Hadi lan kasma. Hop şşt, kardeş. Bu arada arkadaşlar dün e, <clears throat> pardon çok fazla bir şekilde abi işte bir sorun var, neden işte e, halsiz, şey sakinsin bu kadar, normalde çok heyecanlısın falan demişsiniz. Arkadaşlar iki gün önce yine çok fazla arkadaşlar dedim, bunu da belirtiyorsunuz. İki gün önce denize gittik ve hayvan gibi yüzdüm arkadaşlar. Gerçekten böyle uzun zamandır deniz görmeyen balina gibi arkadaşlar. Bir yüzmüşüm abi, bir yüzmüşüm saatlerce. Harbi saatlerce. İki gün önce de e, dün de dün mü dündü dün videoları çektiler arkadaşlar. Ondan önceki gün de kalktığımda böyle var ya, ölüyorum arkadaşlar, her yerim ağrıyor. Hani çok böyle felaket bir durumdaydım. O yüzden videolarda aşırı yorgundum yani. Hani bir sorun yok Allah'a şükür arkadaşlar, tahtaya vuralım. Bir sorun yok ama dediğim gibi maalesef aşırı yorgundum. Ve bu da e, videoya yansıdı, kusura bakmayın arkadaşlar, böyle olmaması lazımdı. E, ama dediğim gibi yani yapacak harbiden bir şey yok. Çok felaket yorgundum ama bugün iyiyim arkadaşlar. Bugün aşırı enerjiyim çok şükür. Pekka gidiyor, salına salına gidiyor. Şimdi arkadaşlar bir tane Valkür atıyoruz ve bir tane de yukarıda, ya gel işte ha, bir tane de yukarıdan atıyoruz arkadaşlar. Cadımız geldi. Bakalım cadı kombosu. Pekka'cığım sen vurma. Sen bekle, yürü sadece, tamam mı canını yedim, tamam mı bir tanem? Pekka öldü. Ölme. Adam katliam yaptı. Wolf. Rakibimiz Wolf. İyi. Ünlü filozof Harun ne der arkadaşlar? Korkanın çocuğu olmaz kardeş. Bu ne abi, ikide bir dev iskelet atıyor. Aynası mı var bunun ya? Abi ne sinir bozucu ya. İyi lan, birer kere vurduk en azından. Artık herhalde gene gönderemezsin şu zıkkımı.
Gel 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 bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel. Ya gitme ya, kurban olurum gitme ya. Of. Bu tarafa gelirsin diye düşündüm ben, gelemedik. Aa, aldık lan orayı. Yalnız iyi hasar yedik de mükemmel savunmadık mı canlarım ciğerlerim. Bay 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 de kulene, kulene bay bay de, kulene bay bay de. Diyemedim. Bunda şey var. bir sıfırda olsa kazandık. Ya rakip değişik arkadaşlar ya. Değişik kardeş. Oo, altın sandık geldi. Çok güzel altın sandıkla çünkü altın miktarı güzel. Taç sandığımızı açıyoruz. Buna da ben bir yer altın sandık demiştim ya. <clears throat> Hatta bir arkadaş şey yazmış. Bakın yine arkadaşlar dedim. Ee, işte video arkadaşlar sayacı koy, kaç tane arkadaşlar diyorsun bakalım. Evet şimdi Pekka Reis geldi. Yerden havadan bence güzel bir alan savunması. dört nokta bir birazcık fazla ama elimizde tuta tuta güzel gideceğimizi düşünüyorum. Balona karşı güzel savunduk. Oo, dördüncü seviye rakip geldi. Bol şans Terror Elite demiş. Team isminde bir cılan. Dan dan dan. Dan dan dan. Hua diye şimdi Valkür atacağız arkadaşlar. Bu arada ben arkadaşlar Lumberjack'e, yani ee, bizim ufaklığın adı neydi? Oduncu arkadaşlar Chamber diye vuruyor demiştim. Birçok arkadaş hayır o Lumber diye vuruyor dedi. Yani bilmiyorum ne kadar doğru da bana böyle Chamber Chamber diye gel geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz. Yani bana Chamber diye geliyor. Vur Pekka. Bakın şimdi. Oh. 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 Bak Pekka vurdukça rahatlıyorum ya, yemin ediyorum. Kuleye git abi. Kuleye git. Hayır. Vur abi, vur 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 vur. üç taç çok güzel. Adamda sanırsam internet sıkıntısı var ama arkadaşlar. üç taç aldık da. Bu arada kapı çaldı. Dı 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 dı.
Dı dı dıt. Dı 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 dıt. Ee, ufak bir ara. Şimdi evet. Ne yaptık? İkinci savaşımızda üç taç yapmıştık. Şimdi geldik üçüncü savaşımıza. Üçüncü savaşımıza geçiyoruz. <laughs> Bakalım üçüncü. Bir de bu arayı, bu gittiğim geldiğim yeri kesmeyi unutuyormuşum. O zaman komediye bakın. Jay Chova geldi arkadaşlar. Bol teşekkür, aa, pardon, bol şans dileyelim arkadaşlar. E, elimizde iki tane güzel alan savunması geldi ama hardcore savunma olaraktan geldi mi bir şey? Hayırdır kardeş? Şşş. Şöyle şeyler yapma. Üçüncü seviye. Oo, neyi tekledi be. Yalnız silahşör ne çalıştı be abi. Şöyle koymam lazım çünkü. Abi var ya, adam bizi bitirdi ya. Valkür çok çabuk öldü be. Oo abi kulenin canına bakar mısınız? Abi hangi ara nasıl aldı kuleyi o kadar ya? Sen kaşındın kardeş. Sen kaşındın, sen kaşındın. Neyse soldan gidelim çünkü sağdan gidersek çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Hayırdır kardeş? Pekka kardeş, Pekka kardeş. Ölmeseydin Pekka kardeş. Pekka kardeş öldü ya. Ama bekliyoruz abi. Sen, sen bekle sen. Abi nasıl gidiyor ya o? Abi ben anlamıyorum ya. Nasıl Cehennem Kulesi bir işe yaramadı? Abi öyle bir şey yok ya. Cehennem Kulesi nasıl işe yaramadı ya? Ben onu anlayamadım ya. Acaba ilk başta iskeletlere mi geldi? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oraya bir bakmak istiyorum ya. Orayı ben anlayamadım. Nasıl üç taç yedik ya bir anda? Şimdi bir şu, bin dört yüz kulemin canı var. Evet. Silahşör mü vurdu az önce? Onu da anlayamadım. Bakıyoruz abi. Tamam, güzel, güzel, güzel. Burada gidiyoruz. Tamam. Silahşör geldi. Valkür geldi falan. Valkür'üm çok çabuk ölmüş bu arada. Ne olmuş? Aa, bir silahşör vurmuş. Ondan sonra e, mızraklılar vurmuş. Tamam abi anladık. Adam zaten üç tacısında hayvan gibi gelmeye çalışmış. Burayı savunduk. Güzel abi. Tamam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Geç abi. Geç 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 geç. Dur.
Papatya. Önce iskeletlere gelmiş. Bayağı hasar yemişiz. Çok saçma bir hamle. Sakin. Sakin. Yılmıyoruz arkadaşlar. Yılmıyoruz. bin iki yüz altmış kupadan Deni geldi altıncı seviye. altıncı seviye üç taç yapacağız şimdi. Bak bakalım. üç taç yedi. Bekliyoruz. Sükunetimizi koruyoruz arkadaşlar. Çok sakiniz şu an. Aşırı sakiniz. Adam bizi bekliyor. İlginç. Hem altıncı seviye hem bizi bekliyor. Bravo kardeşim. Maçı bize bıraktın mı lan? İyiydi. Bayağı hasar verdik ya. Yok yok yok. Onu bir kere yerler. Onu bir kere yerler. Onu bir kere yerler. Onu bir kere yerler. Aa bu nedir ya? Allahu Ekber. Prens git abicim, ne yapıyorsun ya? Bam. Adam ok atıyor. Prense ok atıyor koca yürekli adam. üç taca gidelim mi arkadaşlar ya? <laughs> Reis müthiş ya. Gerçekten oyunu hakkıyla oynuyor adam ya. <laughs> Ne atsa gidiyor. Bir de şunu vuralım. Dev atacak mı? İşte dev atsaydı orada bitmişti. Ne demiştim size? altıncı seviye üç taş dedim mi demedim mi? Ha? üç taç. Güzel. Güzel üç taç. Güzel üç taç yaptık şimdi. Allah var. Evet. Kaç kupa kaybettik? on yedi kupa kaybetmiştik. üçüncü savaşımızda kazandık. bin iki yüz doksan bir. Hadi bin üç yüz kupa e, bandına gelelim. bin üç yüz kupa olalım. Bundan sonraki bölümleri inşallah bin dört yüz olur ve bölümümüzü beşinci arenaya çıkarız arkadaşlar. altıncı arena var. Hatta bir tane yedinci arena yorumu gördüm. Doğru mu troll mu bilmiyorum yedinci arena yorumu ama yedinci arenada da var abi, yedinci arenaya çıkarsın gibisinden şeyler söylediler. Ben sanmıyorum yedinci arenaya çıkabileceğimi. Ama deneriz. Deneriz kardeş. Bir şarjdan be kurban olduğum be. Allah Allah. Ulu pire. Köprüden ne bulsa atıyor. Şey. Ee, eğitimci Maho gibi ya. Abi bak yanlış tarafa gidiyorsun. Kurban olduğum bak yanlış gidiyorsun. Omuzum.
Bu adama asker seviyesi yüzünden kaybedeceğiz arkadaşlar. Görürsünüz bak. Ama kaybetmeyeceğiz abi. Kaybetmek bizim lügatımızda yok. Biz bu adama neyimizi göstermedik? Pekka'mızı göstermedik tabii ki de. Neyimiz olacak arkadaşlar? Pekka'mızı göstermedik. Vurma! Abi iksir gel bak, adam minyon sürüsü atacak ya. Ne olur gel ya. Of. Hadi be, maçtan ayrıldı. Ben karışmam kardeşim ya. Adam maçtan korktu kaçtı. Niye maçtan çıktı ki ya? Fena da gitmiyordu adam. Adamı nasıl ürküttüysen be. Pekka hayvan gibi arkadaşlar. Öküz gibi olduğu için gittiremiyor bizim prens. Tamamdır. üç taç. Yani beleş mi desek ne desek bilmiyorum da arkadaşlar. Sonuçta maçın sonuna kadar gitmiştik. Adam bence Pekka'yı görünce korktu kaçtı ya. Evet, böyle kendimizi avutalım. Şimdi arkadaşlar dokuz oldu, tamam mı? dokuz oldu. bin üç yüz on dokuz kupa olduk abi. Bir tane daha maç yapalım abi. Bir tane daha maç yapalım ve bu maçımızda arkadaşlar çok güzel bir şekilde üç tac alalım. üç, bir tac alalım hatta. <coughs> O bir tacımızla birlikte de inşallah ikinci taç sandığımızda açalım ve ikinci taç sandığımızda beraber bölümü sonlandıralım. Pekka başkana bak be. Abi ben şimdi ne yapayım ya? Abi orayı da kaybettik, burayı da kaybettik ya. Orayı kaybettik, buraya gittik ya. Eşek gibi ya. Of. O ne lan? Savunma binası Tesla'ymış. Aba bittik biz ya. Vallahi bittik biz. <coughs> Bir kule alacağız dedik. Ya, suyunu çıkarma kardeşim ya. Öf.
Ne gelsin. Bu arada e, tekrar tekrar yüzlerce kez söylememe rağmen kapı vurdu. Bazı arkadaşlar hala diyor ki abi Android'de hangi programla çekiyorsun, iOS'ta hangi programla çekiyorsun? Şu an iOS'tan kayıt alıyorum arkadaşlar. AirShou kullanıyorum. Android'de de Game Recorder kullanıyorum. Bunu da buradan bilmem kaçıncı kez söyleyeyim artık. Neyse bin üç yüz arkadaşlar. Çok suyunu çıkarmayalım. iki mağlubiyet aldık bu bölümde. Bakalım kaç galibiyet almışız. Bir tane daha destansı kart atar mısın? Atmazsın tabii ki de, canın sağ olsun. Şimdi bakalım ne almışız? bir ma bir. Bugün kaç tane maç yapmışız? on dakika, on bir dakika, iki gün demiş. Tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı maç yapmışız. dört galibiyet, iki mağlubiyetimiz var arkadaşlar. Ee, bu şekilde de zaten yenilince hayvan gibi üç taç yiyoruz arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tarz bu seriden gelmek istiyorsanız videoyu beğenerekten bunu sağlayabilirsiniz ve yorum ataraktan da tabii ki de arkadaşlar sağlayabilirsiniz. Daha önceki bölümlere gerçekten çok iyi bir şekilde like ve yorum gelmişti arkadaşlar. Yine bu seriye ilginizi, alakanızı gösterirseniz memnun olurum. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.